Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle dekoratif sepet yapımı paylaşmak üzere bu videoyu hazırlıyorum. E, ben bu sepeti banyomda cilt bakım malzemelerimi e, depolamak için kullanacağım. E, sizler de evinizin istediğiniz her yerinde organizer olarak ve dekoratif olarak kullanabilirsiniz. Şimdi yapımına başlıyoruz. Ee, kağıt iple yapıyoruz sepetimizi. Ben e, üç buçuk milimlik tığ kullanıyorum. Siz elinizin ayarına ve ipinizin kalınlığına göre bunu, bu tığ numarasını büyütebilir ya da küçültebilirsiniz. Öncelikle e, taban için zincir çekerek başlıyoruz. Zincirimizin uzunluğu sepetinizin eninin kaç santim olmasını istiyorsanız o kadar olmalı. Ben otuz zincir çektim. Biraz e, büyükçe bir sepet olmasını istiyorum. Siz bunu kendi ihtiyacınıza göre e, daha büyük ya da daha küçük yaparak istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Bir zincir daha çekiyorum. Üzerine ipimi bir kez tığımın üzerine doluyorum. Hemen yanındaki ikinci zincir boşluğumuza batarak tek seferde çıkartıyorum. Tığın üzerine ipimi doluyorum. Sıradaki zincir boşluğuna batıyorum. Tek seferde çıkartarak örme işlemimi bitiriyorum. Sıra boyunca bu şekilde e, çakma sık iğne ya da tekli trabzan denilen yöntemle sıra boyunca örmeye devam ediyorum.
Ben otuz zincir çektim. otuz çakma sık iğne yaparak sıramı tamamlayacağım. Şöyle bir görüntü elde ediyoruz. İpi tığımızın üzerine bir kez doluyoruz, batıyoruz, çekiyoruz ve üçünü birlikte tek seferde kapatıyoruz. Evet, geldim sonuncu zincir boşluğuma da battım, çektim, kapadım ve sıramı tamamladım. Bir üst sıraya geçerken bir zincir çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Örgümüzü ters çeviriyoruz ve hemen ilk boşluktan itibaren örmeye başlıyoruz. Yine bir alt sırada, ilk sırada yapmış olduğumuz gibi ipimizi tığımızın üzerine bir kez doluyoruz. Boşluğa batıyoruz, çekiyoruz ve tek seferde kapatıyoruz. Battım, çektim. Tığımın üzerinde üç ilmek var şu anda. Tek seferde çekerek kapatıyorum. Tabanımız sadece bu işlemden ibaret. Hiçbir yerinde artırma eksiltme yapmadan her sık iğnenin üzerine bir tane olacak şekilde ve boyu da istediğimiz boyuta gelene kadar bu şekilde örerek tabanımızı yapmış olacağız. Evet arkadaşlar, ben sepetimin tabanını istediğim boyuta gelene kadar gösterdiğim şekilde ördüm ve sonuna geldim. Burayı birlikte tamamlayalım.
Şöyle tabanım bitti. Şimdi örneğimi kurmadan önce bir sıra çepeçevre tabanımın etrafına sık iğne geçeceğim. Burada bitti sıram. Bir zincir çekiyorum yine. Yine örgümü çeviriyorum. Bu kez sık iğne yapıyorum. Şu gördüğümüz her zincirin boşluğuna hiç artırma yapmadan ya da eksiltme yapmadan her boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Başa kadar geldim. Şurası benim son ilmeğim. Buraya sadece bu sırada köşeler düzgün dönsün diye bir, iki ve üç. Aynı deliğe üç tane sık iğne yaptım. Dediğim gibi bu artırmayı köşelerde sadece bir defaya mahsus bu sırada yapıyoruz. Diğer sıralarımızda devam ederken hiçbir artırma yapmayacağız. Şimdi bu sıra boyunca da sık iğne yapmaya devam edeceğim. Burada bollaşma yapmayacak, aynı zamanda kasma da yapmayacak şekilde sıra boyunca uygun boşluklara sık iğne yaparak ilerleyeceğim. Boşluklara batıyorum.
Böylece hem bir sonraki sırada örneğimizi kurmak için zeminimizi oluşturmuş oluyoruz. Hem de tabanımızın kenarlarını düzeltmiş oluyoruz. Evet, köşeye yaklaşıyoruz. Yine orada bir kez daha göstereceğim size köşeyi nasıl döndüğümü. Evet, köşeye geldik. Köşe ilmeğimi batacağım yer, bakın şurası. Tam şu zincir boşluğu. Buraya bir, iki ve üç. Yine üç sık iğneyi şu şekilde aynı boşluğa yaptım. Ve her boşluğa sık iğne yapıp yine bu kenarı da aynı şekilde tamamlayıp buradaki köşemde yine üç sık iğne batacağım. Buraya geldiğimizde tekrar buluşalım. Buraya kadar örüp geleceğim ben. Evet, ben sonuna kadar sık iğnemi ördüm geldim. Son sık iğnemi yapıyorum. Şimdi burası yine bizim ilk başladığımız boşluk. Bir tane başlarken buraya sık iğne yapmıştık. Şimdi bu boşluğa iki tane daha yapıp sık iğne daha yapıyorum. İki tane daha. Böylece başlangıç köşemde de üç tane sık iğnem olmuş oluyor. Şimdi ikinci sırayı örmeye başlayabilirim artık. Ben birleştirme yapmıyorum. Direkt dönerek örüyorum.
İkinci sıramın ilk sık iğnesini yapmış oldum ve aynı zamanda örneğimizi kuruyoruz. Ee, ben hasır örneği ile örmek istiyorum bu sepetimi. İlk sık iğnemi burada bir önceki sık iğnenin üstündeki boşluğa yaptım. Şimdi ikinci boşluğumuz burası. Ama ben buraya batmıyorum. Bunun dibindeki boşluğa batıyorum. Çıkıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Bu arada şu ilk ilmeğime sıramın nerede başladığını karıştırmamak için bir ilmek işaretleyici takıyorum. Evet, taktım. Şimdi tığımı sıradaki sık iğne boşluğuna batırıyorum. Çıkarıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Sıradaki ilmeğim hemen şuradaki boşluğa değil de şu bir önceki sırada yaptığım sık iğnenin dibine olacak şekilde batıyorum, çıkıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Böylece bir uzun bir kısa ilmekler oluşmaya başlıyor. Üstteki boşluğa battım. Diğer sıranın dibine battım. Sıradaki boşluk. Evet, bakın yine sıradaki boşluğa değil, uzun ilmeğimi yapacağım. Bir sıra alttakinin dibine batıyorum. Tüm örneğimiz bundan ibaret. Çepeçevre bütün sıralarda bu işlemi yapmaya devam edeceğiz. Hemen şuradaki boşluğa battım, çıktım, sık iğnemi yaptım. Bir alt sıranın dibine battım, çektim, sık iğnemi yaptım. Bir üste, bir önceki sıranın dibine şeklinde bakın örneğim oluşmaya başladı.
Hiç artırma ya da eksiltme yapmadan bütün ilmeklerimize bu işlemi uygulayarak örmeye devam edeceğiz. Evet, şimdi köşeye geldik. Bakın köşede üç sık iğnemiz var. Sıradaki dibe batmalı ilmekteyiz. Dibine battım. Şimdi üst ilmekten alıyorum. Battım, çektim, sık iğnemi yaptım. Yine dibe batma sırasındayız ve hala bakın buradayım. Tekrar aynı noktaya bu defa yine dibine battım, çektim ve örneğimi oluşturdum. Evet, örmeye devam ediyorum. Dibe batıyorum, çekiyorum, üst ilmeğe batıyorum, dibe batıyorum. Evet, bu şekilde çepeçevre tüm tabanımın etrafını dönüp gelip şurada tekrar sizinle buraya geldiğimde buluşalım. Tam köşedeyim arkadaşlar. Geldim, battım, dibe battım, üste battım ve sıramız bitti. Ee, sıra birleştirme yapmadan sürekli dönerek örmeye devam ediyorum. İstediğim yüksekliğe gelene kadar. Şimdi üste batarak bitirdik. İlk ilmeğimiz de yine üste batmıştık. Bu durumda şimdi şu işaretleyicimi çıkartıyorum. Bir önceki sıramızda üste battıklarımızın dibine, dibe battıklarımızın üstüne, yani kısa ilmeklerin dibine, kısa ilmeklerin dibine, uzun ilmeklerin üstündeki şu boşluğa batarak örmeye devam ediyoruz. Hiç sıra birleştirme yapmıyoruz. Her sırada dönerek örmeye devam ettiğimiz takdirde zaten otomatik olarak Bu şekilde kısaların dibine, uzunların üstüne gelecek şekilde istediğimiz boyuta, e, yüksekliğe gelene kadar örmeye devam edebiliyoruz. İlk birkaç sıra şuralar kasıyor gibi olabilir. Buraları zor örebilirsiniz ama çok aşırı gevşek bırakmayın. Ee, artık artırma yapmadığımız için bu kasmalar olacak. Birkaç sıra sonra bu şekilde e, sepetimizin kenarları yukarı doğru yükselmeye başlayacak. Bu sıradan sonra artık işimiz daha kolay. Dediğim gibi kısa ilmeklerin dibine, uzunların üstüne batarak çok rahat bir şekilde ilerleyebiliriz artık. Evet, bakın sıramın sonuna yaklaştım yine. Bir üst sıraya geçeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi hiç ekstra bir şey yapmıyorum. Dümdüz gelen ilmek sıradaki neyse onu örüp devam ediyorum. Ve bir üst sıraya daha geçmiş oldum. Artık köşeler toparlamaya başlıyor. Yukarıya doğru kenarları şekillenmeye başlıyor sepetimizin. Evet, ben yaklaşık yedi santim kadar yüksekliğe kadar ördüm. Şimdi buradan sonrasında e, farklı bir ipe, farklı bir renge geçmek istiyorum.
Buradan sonra pamuklu makrome ipiyle devam edeceğim ben. Siz isterseniz aynı renkle de devam edebilirsiniz. Ya da e, farklı renk ama yine kağıt iple de devam edebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istiyorum. Şimdi bu sıradan sonra e, ipimi önce nasıl eklediğimi göstereyim. Şimdi batıyorum. Normal sık iğne devam edeceğim buradan sonrasında. Çıkartıyorum ilmeğimi ama bu şekilde bununla kapatmıyorum. Burada yeni ipime geçiyorum. Kapatmasını yeni rengimle, yeni ipimle yapıyorum. Şu şekilde ilmeği sıkılaştırıyorum. Ee, birkaç sık iğne boyunca iki ipimi de alttan yürüteceğim. Dediğim gibi buradan sonra artık örneğimizi uygulamıyoruz. Düz normal sık iğne ile devam edeceğim. Her boşluğa bir tane artırma ya da eksiltme yapmadan sık iğne yaparak ilerliyorum. Batıyorum, çekiyorum ve kapatıyorum. İki ipimi de şurada içten ilerletiyorum. Yeterince ilerlettik. Artık kağıt ipimi kesebilirim. İstediğim yüksekliğe gelene kadar yeni ipimle sık iğne olarak örmeye devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, ben e, beyaz kısmımı da ördüm. E, beş sıra ördüm. Yaklaşık şöyle bir görüntüsü oldu. Benim istediğim yüksekliğe ulaştım. Artık bitiriyorum. Siz de istediğiniz yüksekliğe gelene kadar örmeye devam edin. Son ilmeğimi örmüştüm. Şimdi bir sonraki boşluğa batıp bir ilmek kaydırma yaparak şurayı düzlüyorum. Ee, tabii kenarını böyle bırakmak istemiyorum. Ee, ters sık iğne geçeceğim bir sırada en son kenarına düzgün görünsün diye. Bir zincir çektim. Sadece bir defaya mahsus burada. Hemen bir gerideki sık iğne boşluğuna batıp çıkıyorum ve içinden geçerek kapatıyorum. Bir gerideki boşluğa batıyorum, çıkıyorum ve kapatıyorum. Sıra boyunca bu işlemi yaparak sepetimizin kenarını da tamamlamış ve bitirmiş olacağız böylece. Çok kastırmıyorum burada elimi. Sıradaki boşluğa batıyorum, sık iğne boşluğuna çıkartıyorum ve ikisini tek seferde kapatıyorum. Batıyorum, çekiyorum, üstüne dolayıp tek seferde kapatıyorum. Bu şekilde ters yönde geriye doğru bu işlemi yapıp tamamladığımızda kenarı şöyle bir görüntü alıyor. Böyle sade kalmasını isteyeniniz varsa böyle de bırakabilirsiniz. Ama ben kenarında böyle bir bitirmeyi seviyorum, uygulamayı. Dediğim gibi burası size kalmış artık. Sıra boyunca bu işlemi yapıp bitirip en son bitmiş halinde tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, ben e, son sıramı da bitirdim. Geldim. Şurada birkaç ilmeğim kaldı. Onları da yine sizinle birlikte tamamlayıp kapamayı göstereceğim. Tarif ettiğim gibi geriye doğru giderek sıra boyunca ters sık iğnemi yaptım.
Son ilmeğimi de ördüm. Şimdi burada ilk başladığımız yerden tığımı geçiriyorum. İpin ucunu bu tarafa alıyorum. Birleştirmemi yaptım, bitti. Ee, yanıma makasımı almamışım. İpi buradan kesip içeriye alıp içeriden bir miktar yürüterek kaybedip kesip temizleyeceğiz. Bu kadar. Görüntüsü şöyle, yüksekliği yaklaşık ne kadar olmuş size söyleyeyim hemen. Yaklaşık on santim yükseklik benim için yeterli oldu. Siz de kullanacağınız yere ve içine koymayı planladığınız, e, şeylere göre istediğiniz yükseklikte örebilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte örebilirsiniz. Böyle. Evet, videomun sonuna geldik. Ee, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.